Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Aliye Cihan'ı jandarmaya ihbar etti mi? Kaya ile Zerrin evlenecek mi? Cihan ve Aliye'nin çocuğu olacak mı? Mine Cihan'dan hamile kaldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Aliye Cihan'ı jandarmaya ihbar etti. Kaya ile Zerrin evlenmeyecek. Cihan ve Aliye'nin çocuğu olacak. Mine Cihan'dan hamile kaldı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.